Onlar şebap masası. Şöyle kuşları size göstereyim arkadaşlar. Evet. Emre ne yapıyor? Kimin kuşu iyi uçuyor?
Masada uçuruyoruz abi.
Kim uçuruyor? Yeni uçuran kim?
Masada en iyi bu uçuruyor.
Ya o size o havada uçurur. Ben onu tahmin ediyorum. Sen onu...
Sahada en iyi ben uçuruyorum.
Hasan herhalde en büyük rakibin o. Seni hemen kıskanıyor tahminim. Öyle gözüküyor. <laughs>
Mas
Söyle.
Selami Yıldız. Hem burada ihalemizi sunuyor hem de malzeme satıyor. Yem, kuş malzemeleri. Ulaşmak için arkadaşlarımız Facebook'tan Selami Yıldız diye yazarak ulaşabilirler. Kendisini de buradan tanıtmış olalım. Evet abi ne diyor?
Hakan teşekkürler adamım. İhalemiz bak burada ne güzel ihale, kalabalık oluyor.
Aynen şöyle küçük bir görüntü almak istedik. Arkadaşlara gösteriyoruz. Hem sohbet hem muhabbet.
Yürü. Her şey var adamım.
Evet hem yem hem kuş her şey var.
Aynen her şey var.
Hani havada uçuramazsak da bu zamanda masada uçuruyoruz.
Yerde masada uçuruyoruz aynen.
Aynen öyle.
Kendi çapımızda uğraşıyoruz işte.
Abi en büyük rakip kimin kim? Emre mi yoksa kime görüyorsun en büyük rakip olarak?
Hasan'la Emre.
Aa, o zaman bizim işimiz yaş arkadaşlar. Bu en büyük kuşlara rakipçi olduğuna göre bizim burada şansımız yok.
Büyük kuşçular bunlar.
Evet Emre anlat Emre ne uçuruyorsun anlat bakalım.
Abi masada uçuruyoruz ya. Ama Hasangil kadar beceremiyoruz masada uçurmayı biz.
Ne kadar gidiyor? Kaç metre uçuyor? Kaç takla atıyor anlat bakalım.
Masada benimkiler 10 metre gidiyor, onunkiler 20 metre gidiyor. <laughs>
Ya o zaman bu masa o kadar büyük masa değil yani o zaman 10 metre 20 metre gidiyorsa değil mi kardeş?
Aynen aynen.
10 metre 20 metre her yerde uçuyor.
Aynen.
Masasız da uçuyor.
Masasız da uçar.
Normalde masada bir 50 metre, 100 metre, 500 metre.
Ama biz şeyde meydanda uçurduğumuz için masada uçuramıyoruz. Masada 10 metre kalıyor bizimkiler.
Ha, meydana daha çok diyorsun yani.
Aynen.
Evet arkadaşlar duyuyorsunuz. Evet, şimdi selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Sihirli Kanatlar video çekimde tekrar sizlerle birlikteyim. <clears throat> Mannheim ihalesindeyiz. Şöyle çevireyim. Buradan biraz görüntü ayarlayayım. Sizleri baş başa bırakalım arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ihalemiz yapılmakta. Ortam bu şekilde. Şöyle göstereyim. Arka tarafta yemek yeme bölümleri. Burada <clears throat> görmüş olduğunuz gibi şarap besleyen arkadaşlarımız var. Bunlarla da biraz sonra sohbet edip bilgi alacağız. Evet arkadaşlar bu şekilde. Şu şekilde göstereyim sizlere. Böyle bir pazarlık sürüyor.
Evet, burası bizim tayfa. Worms Derneğimizin üyeleri. Burası Hakem Başkanımız. Evet, buralar bizim Worms Derneğimizin <clears throat> gördüğünüz gibi üyeleri arkadaşlar. Size şöyle hafiften bir tanıtayım, böyle göstereyim. Biraz ihaleden tanıtayım. Genelde arkadaşlar biraz sohbet amaçlı, biraz kuşları görmek amaçlı bir video. Şöyle tanıtmış olalım. Evet, başkanımız burada. Daha öncesinde tanıtmıştık. Merhaba. Şöyle göstereyim. Arkadaşlara bir kuşlarını çıkarttıralım, biraz sohbet edelim. Sizlere oradan da biraz anlatımla sunacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ihale yapan abimizin burada görmüş olduğunuz malzemeleri var. Kendisi hem malzeme satıyor hem de ihalecilik yapıyor. Evet, arkadaşlarımız burada. Görmüş olduğunuz gibi şebap tarzı güvercinler besliyorlar. Şöyle kendilerine kısa bir sohbet edelim.
Şampiyonu verdim.
Kendilerine tanımış olalım. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam abi, merhaba.
Sizler şebap tarzı besleyen kuşlar besliyorsunuz.
Evet, Avrupa Şebap Güvercin Birliği derneğimiz.
Bir derneğiniz var sanırım. Evet.
Yaklaşık 40 üyeli
Evet arkadaşlar.
derneğimiz var.
İçeride sefer yapıyor.
Fransa, Hollanda, Belçika yapmaya çalışıyoruz bunu.
Bu genelde Avrupa üzeri, Avrupa olarak 40 tane üyeniz var.
Avrupa üzeri, evet. Avrupa'da, evet.
Avrupa'da, yani bu Fransa'da dahil.
Avrupa'da açılmış bir oluşum bu dernek.
Evet.
Ama Türkiye destekli. Türkiye'de de arkadaşlarımız destekliyor bizi. Dernekler destekliyor.
Evet.
Senede 2 sefer sergi yapmak yapıyoruz. Festival yapıyoruz.
Evet.
Yarışmalar yapıyoruz. Kuşlarımızı gösteriyoruz.
Evet.
Seviyoruz hobiyi.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Uçtu ve geldi yerine koyun. Taklacı yapamıyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim size yani. Evet. Evet, sizi tanıyalım arkadaşım.
Biz de bu şebap kuşuna gönül vermiş olaraktan toplantıya geldik, sergiye geldik.
Evet. Evet.
Kuşları getirdik, sergiledik.
Emeğinize sağlık. Size teşekkür ediyorum. Abi sizleri tanıyabilir miyiz? Sizlere bir şey söylemek ister misiniz?
Abi hem ta Paris'ten geldi. 600 kilometreden.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, emek böyle bir şey, sevgi böyle bir şey. Sizleri tanıyalım abi, tanımayanlar için.
Mesut Yılmaz Adıyaman. Paris'ten geliyorum. Derneğimize destek vermek amaçlı.
Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Mehmet Emin Doğan. Paris'ten geliyorum.
Siz de hoş geldiniz kardeşim. Sizin de emeğinize sağlık. Evet başkanım, YouTube'da kanalımızda bunları tanıtacağız. Arkadaşlara başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Size bir şöyle söz vereyim.
Kuşları seviyoruz. Her türlüsünü seviyoruz. Oyun kuşunu, kostüm kuşunu, şebabı.
Evet.
Bütün arkadaşlara çok selam. Hobiye devam.
Aleykümselam. Biz de emeklerinden dolayı size teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Allah'a emanet. Teşekkür ederiz biz de.
Umarım küçük bir aileyken ileride büyük bir aile olursunuz.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Başarılar diliyorum arkadaşlar.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Selamlar.
Emeklerinize sağlık. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Evet abi. Bu arkadaşı tanıyorsunuz.
Merhaba abi.
Bunu direkt geçelim. Sizi tanıyalım abi.
Ben Bayram Tekin. Mannheim Derneği'nin yazıcısıyım, kasacısıyım.
Evet.
Büyük kuşçu.
Galiba kimin kuşları beslediğini biliyoruz ama ne tür kuş besliyorsunuz? Kimle beraber besliyorsunuz soralım.
Ankara kuşu besliyoruz. Emre Çelik'in kuşlarını besliyoruz. Sağ olsun bizden esirgemiyor.
Evet arkadaşlar, Emre Çelik bu arada tanıtmış olalım. Zaten ileriki zamanlarda büyük bir ihtimalle 2-3 hafta içinde arkadaşımızın kümesini tanıtacağız. Ayrıca Worms Derneğimizin üyelerinden. Evet abi. Yani başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkese sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, geçen seneki derneğimizin ikincisi. Şimdi size tanıtmış olayım. Büyük bir ihtimalle 2-3 hafta sonra kendisini ziyaret edeceğiz. Evet kardeşim, seni kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Eyvallah abi. Hasan Akgün benim ismim. Pirmajans'ta kalıyorum.
Worms Derneği'nin üyesi oluyor. Şunu da çek.
Aksaraylıyım.
Şunu da çek.
Valla Worms'a ve Mannheim'a ikisine de üyeyiz. İkisine de kuş uçuruyoruz.
Evet.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte.
Kardeşim, geçen seneki başarından dolayı seni tebrik ediyorum.
Eyvallah, teşekkürler abi.
İnşallah başarının devamını diliyorum diyeyim.
İnşallah.
2 hafta sonra seninle orada görüşmek dileğiyle diyeyim.
Gel sana bir kuş uçuralım inşallah.
Arkadaşımız da inşallah arkadaşımız da bizim yanımızda hemen. O da bizim derneğimiz. Onu da tanıyalım kısaca. Evet kardeşim, seni tanıyalım.
Ben de Halit Sarıkaya. 2010'un birincisi ve ikincisi.
Baba kuşçu diyor. Aa, Orhan abi geliyorum Orhan abi.
Vallahi. İnşallah bu sene yine bir rekor kırmayı düşünüyorum yani.
İnşallah kardeşim, gönlünce olsun inşallah.
Ya sağ olasın.
Hadi görüşürüz. Hemen şöyle dönelim. Evet abi, seni kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Ha ben Doğan Ergün, Aksaraylıyım.
Evet abi.
Mannheim Worms'a kayıtlıyız.
Evet.
Öyle işte arkada kuş bahane arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Muhabbet ediyoruz.
Ha, en güzeli de bu zaten. Birlik, beraberlik, dostluk, muhabbet. En herkes her zaman her yerde aradığımız şeyler bunlar. Size de tekrardan başarılar dileyim. Ve hemen arka tarafa, arka tarafa geçelim.
Eyvallah, sağ olun. Arkadaş.
Abi seni kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba abi, ben Halis Aydın. Frankfurt'ta kalıyorum. Oyunlu kuş besliyorum.
Evet.
Kuşçu arkadaşlara başarılar diliyorum.
Teşekkürler kardeşim. Evet, seni tanıyabilir miyiz kardeşim kısaca?
Ben de Emre Ayran Gülüm, Erzurumluyum. Hano'dan geliyorum.
Evet.
Arkadaşımız. Ziyaret
Evet, sen de kuş besliyorsun büyük güvercin.
Yok.
Beslemiyor musun?
Yok. Ben sadece misafirim.
Umarım ileriki zamanlar beslersin diyelim.
İnşallah.
Teşekkürler kardeşim, sağ olasın. Evet. Bir büyüklerimizden abi seni tanıyalım kısaca.
Sağ ol, Allah razı olsun senin güzelliğin kardeşim. Ben Orhan Zencir, Kayserli.
Evet abi.
Dostluk, beraberlik, birlik. Hep beraber işte oturuyor, sohbet ediyor. Kuş bahane ama insanlar hepsi de şahane.
Aynen. Yani burada her zaman da kuş almak için değil, dediğin gibi muhabbet, sohbet, insanların uzun zamandır özlem çektiği bir topluluk diyelim.
Herkesi aynen. Kuş el, aynen. Kuş el kiri. Kuş her zaman kaybedersin ama dostluğu kaybetmemek lazım. Buna çok değer vermek lazım.
Evet.
Yani insanlık daha önemli.
İnşallah tüm herkesin dostlarının daim olması dileklerimle diyorum abi.
İnşallah. Teşekkürler kardeşim.
Sana da burada tekrardan iyi sohbetler.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Teşekkürler. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şöyle tekrardan şöyle bir geçelim, tanıtalım. Biraz sonra İhalede kuş satan abimizin yanına gideceğiz. Kısaca bir kendisini tanıyalım. Ondan sonra şöyle bir göstermiş olalım. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir durduruyorum. Bir sonraki arkadaşlar tanırken videoya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşım, seni kısaca bir tanıyabilir miyiz? Afiyet olsun öncelikle.
Abdülkadir Aslan.
Evet, sen de kuş besliyorsun.
Aynen.
Evet. Nerede besliyorsun? Nasıl besliyorsun?
Valla Saklıkent'te besliyorum.
Evet. Bu kadar mı diyorsun? O zaman ben şöyle söyleyeyim. İnşallah ileriki zamanlarda senin kümesinde de görüşmek üzere diyeyim.
İnşallah baş göz üstüne.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Beklerim.
Evet kardeşim, seni kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Özgür Kaya.
Evet abi.
Rüsselsheim'de kalıyoruz. Biz de kuş uçuruyoruz.
Evet, sen de galiba Worms'a Derneği'ne.
Evet, hem Wormsheim hem Mannheim.
Evet.
İki dernekte de kayıtlıyız.
Ya biliyorsun ki biz bir Sihirli Kanatlar YouTube'u çekiyoruz. Öncelikle ben de kendim Worms Derneği'ne üye birisiyim. İlk önce Worms Derneği'ne üye olan arkadaşlarımın kümeslerini tanıtıyorum. Eğer bu yakınlardaysan geldiğim zaman büyük bir ihtimalle sen de oraya geleceğim. Sen de kümesini arkadaşlarıma tanıtmak isterim.
İnşallah buyurun gelin, bekleriz.
İnşallah. Şöyle arkadaşlarımızla güzelce şöyle birlikte bir resimler alalım. Evet arkadaşlar, tekrardan emeklerinize sağlık diyorum. Bol şanslar diliyorum yeni sezonda. Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, tombala çekilişi yapıyorlarmış arkadaşlar. Tombalada kuş kazananlar kuşlarını alıyorlar. Bir abimiz orada kuşunu kazandı. Gördüğünüz gibi eline kuşunu aldı. Geliyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Evet. Herkes gördüğünüz gibi masada numaralara bakıyor. Evet. Bizim tayfa burada. Başkanım nasılsın başkanım?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Maşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bedir Şeker abimiz orada. Barış abimiz orada. Daha önceki çektiğimiz videolarımı tanıyorsunuz.
Beyler ihaleye dönelim.
Evet. Selam.
İhaleye dönelim arkadaşlar.
Selami Yıldız arkadaşlar. Dedi.
Beyler.
Selam çok bağırıyor. Selam abi ya.
Hey yavrum hey.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi ilaç almak isteyen, yem almak isteyen, kuşlarla ilgili herhangi bir malzeme sahibi olmak isteyen Selami Yıldız Facebook'a yazıp kendisine ulaşabilirler. Buradan da Selami Yıldız abimize Yardımcı olalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kuş.
Beyler, dumanlı erkek. Bu kuş oynuyor.
Evet, sesi gayet güzel arkadaşlar.
Bu erkeğe para vermek isteyen var mı?
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ortam bu şekilde.
Bu erkeğe para vermek isteyen var mı? Çok güzel bir erkek.
Haftaya da büyük bir ihtimal arkadaşlar burada gene kelebek tarzında, süs kuşu tarzında güzel bir sergi olacak.
Beyler, bu kuşlar benim kuşlarım. Bu kuşlara para vermek isteyen var mı? 10 geldi abimden. 10 geldi. 10 geldi. Hakan.
Yarışma olacak.
Hakan lütfen. Emre. Emre. Mustafa abi.
Oraya da katılmak isterseniz, katılmak isteyen arkadaşlar yine buraya bekliyoruz.
Mustafa abi de 5 geldi takviye 15. 10 lira. O etti 20. Bu erkeğe 20 geldi arkadaşlar. Var mı 25 veren? Var mı 25 veren?
Evet arkadaşlar, şöyle çekiyoruz.
Var yok. Var yok.
Kuşların genelde gittiği fiyatlar 15, 20, 30, 40 civarında.
Kardeş hayrını gör. 20 lira. Mustafa abi.
Tabii kuşu yok da vermeyenler de var.
Kardeş hayrını gör.
Herkesin emeğine sağlık.
Çok güzel kuş aldı.
Arkadaşımız bir kuş almış. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ben niye çekmiyorum lan? Utanıyor musun?
Çektim ya. Evet arkadaşlar, Bedir Şeker. Tanışayım. <laughs> Çekmiyor demesin. Evet arkadaşlar.
Mustafa abi.
Şöyle gördüğünüz gibi tekrar gösteriyorum.
Kardeş.
Tekrar bir kuş çıkartma sonra video son vereceğim. Bilginiz olsun.
Abi 20 geldi. 10 takviye Mustafa abi de. Vay abicim. Vay vallahi acımam artık. Beyler bir tane daha dumanlı dişi. Dumanlı dişi. Bu dişiye para vermek isteyen var mı? Aynı soy, aynı kan. Beyler. Bu dişiye para vermek isteyen var mı?
Evet arkadaşlar.
10 geldi abimde.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
10 geldi. Var yok.
Herkese selamlar, saygılar diliyorum.
Var yok.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı gör abicim.